Arkadaşlar çıkalım hemen. Bu mikrofonları sona bırakmayalım.
Beyler açılın.
Çok üzücü bir akşam bizim için. Ee, beklemediğimiz bir skor, beklemediğimiz bir performans. Ee, ilk yarı kötü başladık. Ee, ritmimizi bulamadık. Ee, istediğimiz gibi iste, istemek istediğimiz gibi başlayamadık. Ee, fazla top kaybı oldu, pas hatası oldu. Ee, bu da bizi bizim oyunumuzu biraz bozdu gibi. Yani oyunumuzu aslında daha kuramadan e, bozdu biraz. Ee, İkinci yarıda daha iyiydik. Ee, daha basit oynadık. Maalesef kalemizde gol gördük. Ee, üz- üzücü bir akşam. Ee, istemediğimiz bir skor. Ee, ama çok eksiğimiz de var. Ee, ya bu özür olmasın ama eksiklerimiz var. Daha kendim dahi e, yani ritme giremeyen oyuncular var. Ee, birkaç hafta e, sah sahayı görmeyen, e, yeni yeni daha.